Borsada servet kaybedenlerin ortak özelliği nedir biliyor musun? Grafiğe bakar ama grafiği okumazlar. Bu hisse yükselecek derler çünkü öyle olmasını isterler. Ama piyasa istekle değil, gerçekle çalışır. Ana fikir hayal değil, veri konuşur. Grafiklerde destek, direnç, trend çizgisi, ortalamalar sana ne söylüyorsa onu gör. Görmek istediğini değil, gerçekten olanı gör. Nasıl uygulanır? 1. Direnç kırılmadıysa kırılabilir demek seni korumaz. Direnç piyasada satıcıların güçlü olduğu seviyedir. Eğer fiyat o seviyeyi geçmiyorsa orada bir neden vardır. Alıcılar yeterince güçlü değildir. Ama yatırımcı ne yapar? Biraz daha bekleyeyim, şimdi kıracak der. O biraz dediği süre içinde fiyat geri döner, pozisyon eksiye düşer. Gerçeği gören yatırımcı kırılımı gözleriyle değil, hacimle ve kapanışla onaylar. Kırılmadıysa kırılacak değil, kırılmadı der ve kenara çekilir. 2. Destek kırıldıysa dönebilir demek seni kurtarmaz. Destek alıcıların son savunma hattıdır. Fiyat o hattın altına indiğinde tablo değişmiştir. O seviye artık destek değil, direnç olur. Ama birçok yatırımcı buralardan döner der. Düşüşe direnmeye başlar. Piyasa ise duygulara değil, trende bakar. Bu noktada soğukkanlı olabilen, yani gerçeği görebilen yatırımcı zararını küçük keser. Hayal kuran büyük kaybeder. Bir destek kırıldığında artık senaryo değişmiştir. Eski düşünceyi korumak değil, yeniden okumak gerekir. 3. Hedefe varmadıysa belki varır diye tutunmak sadece kaybı uzatır. Bu borsanın en sinsi tuzağıdır. Bir hisse hedefe yaklaşır ama dönmeye başlar. Yatırımcı biraz daha sabredeyim der. Fiyat yavaşça geri gelir. Kazanç erir, kar fırsatı zarara dönüşür. Gerçeği gören yatırımcı henüz hedefe varmadı ama momentum zayıfladı diyerek çıkar. Hayal gören yatırımcı nasıl olsa varır diyerek bekler ve sonunda keşke çıksaydım der. Borsada keşke dememek, duygularını susturmak ve grafiğin söylediğini dinlemek de olur. Sana kazandırır. Piyasayla inatlaşmazsın. Kayıplarını erkenden keser, kazanan işlemleri daha soğukkanlı taşırsın. Hayal kırıklığı yerine netlik kazanırsın. Sonuç, gerçeği görmek egonu susturmakla başlar. Her belki bir tuzaktır. Belki kırar, belki döner, belki gider diyen yatırımcı aslında grafiği değil, kendi dileğini okur. Gördüğünü gören yatırımcı ise kanıt ister, onay bekler, fiyata inanır. Çünkü piyasa senin hayaline değil, kendi yasalarına göre hareket eder. Gerçek hayat örnekleri. Görmek istediğini görmek. SASA 2023. 2022'nin sonunda SASA, yatırımcıların göz bebeğiydi. Hızlı büyüme hikayesi, temettü söylentileri, tekstil kimyasallarında liderlik herkesin dilindeydi. Ancak 170 TL'den başlayan düşüş 90 TL'lere kadar sürdü. Ne oldu?
Grafik apaçık şekilde düşen tepeler ve düşen dipler çiziyordu. Ama yatırımcıların çoğu bu sadece düzeltme, sonra yine uçar dedi. İşte burada görmek istediğini görmek devreye girdi. Gerçek fiyat ortalamanın altındaydı. Yani teknik olarak ayı trendi başlamıştı. Ama umut analizin önüne geçti. Sonuç, kağıt yarı yarıya düştü, hayal görenler yarı servetini kaybetti. Bitcoin 2021 sonrası. Kasım 2021'de Bitcoin 69 bin dolardı. Sosyal medyada 100 bin dolar geliyor manşetleri uçuyordu. Fakat grafik çok net bir tepe oluşumu çizmişti. Hacim düşüyor, RSI zayıflıyordu. Sonra 69 binden başlayan düşüş 2022 sonunda 16 bin dolara kadar indi. Ama yatırımcı ne dedi? Bu son dip. Buradan dönmezse zaten dünya batar. Her kırılan destek fırsat sanıldı. Oysa her kırılım yeni bir düşüşün dalgasını getiriyordu. Gerçeği gören, yani trende inanan kenara çekildi. Hayal gören, inançla bekleyen %75 değer kaybını izledi. BİST 100 2023 dönemi. Endeks 5500'den 8000'e çıktığında herkes bu gidişin sonu yok dedi. Sonra 8500'lerde başlayan düzeltmede fiyat düşerken yorumlar değişti. Artık ucuzladı. Ama o ucuz dedikleri seviye 8500 oldu. Sonra 7800, sonra 7000. Ucuzun daha ucuzu olur. Çünkü piyasa fiyat değil, yön fiyatlar. Gerçeği gören yatırımcı düşen grafiğe değil, desteklerin kırılışına, hacim düşüşüne baktı ve kenarı çekildi. Hayal gören biraz daha bekleyeyim dedi. Sonuç, kazançlar buhar oldu. Bu örneklerin ortak noktası, her biri aynı yanılgının ürünü. Görmek istediğini gör. Bu insan beyninin en eski savunma mekanizmalarından biri, inkar. Piyasa sinyali verir, sen duygusal olduğun için görmezsin. Gerçeği gören yatırımcı acı da olsa kabul eder. Evet, trend değişti. İşte o fark hayal kuranla kazananı ayırır. Nasıl kaçınırsın? Gördüğünü görmenin 4 altın yolu. 1. Grafiği yorumlama. Oku. Fiyat ne yapıyorsa onu kabul et. Yorum zihnin süsüdür. Ama borsa süs değil, gerçek ister. Grafik yükseliyorsa trend yukarıdır. Düşüyorsa aşağıdır. Fakat çoğu yatırımcı grafiği okumaz, hikaye yazar. Bu düşüş bilinçli satış, bu yükseliş tuzak. Gerçeği gören yatırımcı fiyatın yaptığına inanır. Çünkü fiyatın arkasında milyonlarca kararın toplamı vardır. Sen ne düşünürsen düşün, piyasa senden büyük. Sana kazandırır. Duygusallığı elersin, gerçekle savaşmaz, onunla birlikte hareket edersin. Kayıp yaşamamak için bahane değil, kanıt ararsın.
2. Kırılım görmeden yön değiştirme. Olabilir değil, oldu diyebildiğinde hareket et. Borsada olabilir kelimesi kaybın ilk adımıdır. Olabilir demek varsayım yapmaktır. Oldu demek gözlem yapmaktır. Bir direnç gerçekten kırıldığında hacim artar, kapanış üzerinde olur. Bir destek kırıldığında grafik bunu teyit eder. Ama birçok yatırımcı kırılmadan önce davranır. Çünkü erken girmek ister. Erken girmek çoğu zaman yanlış yöne gitmek demektir. Sana kazandırır. Sabırlı olmayı öğrenirsin. Piyasayı aceleyle değil, doğrulukla okursun. Kırılımı onayla beklemek seni yanlış yönde işlem açmaktan korur. 3. Beklenti değil, kanıt ara. Hacim, trend, ortalama kesişimi gibi sinyalleri izle. Beklenti inançtır, kanıt bilgidir. Bir hisseyi sevmek ya da inançla tutmak yatırım değildir. Bu bağlılıktır. Gerçeği gören yatırımcı kanıt ister. Fiyat yukarı gidiyor mu? Hacim artıyor mu? 50 günlük ortalama 200 gün yukarı kesmiş mi? Bu soruların cevabı evetse yön bellidir. Cevap hayırsa hayal kurmak sadece zamanını yakar. Sana kazandırır. Yatırım kararlarını rastgele değil, ölçülebilir temele oturtursun. Her işlemde neden girdim sorusuna net cevap verebilirsin. Bu da seni sistematik, profesyonel bir yatırımcı yapar. 4. Senaryonu değil, piyasayı izle. Ego değil, veri kazandırır. Yatırımcıların en büyük düşmanı piyasa değil, kendi egosudur. Ben haklıyım, piyasa yanlış cümlesi servet yakar. Piyasa her zaman haklıdır. Çünkü o sonucu belirler. Senaryon çökmüşse kabullen. Kırılım gelmişse değiştir. Bir analiz çöpe gitmişse ama şöyle olmalıydı deme. Piyasa olasılıktır, dogma değil. Sana kazandırır. Esnek düşünmeyi öğrenirsin. Yanıldığında hızla yön değiştirebilir, büyük kayıpları önlersin. Gerçeği gören yatırımcı inat etmez, adapte olur. Bu dört madde borsada kendine dürüst olmanın teknik halidir. Grafiğe değil, egoya yenilen kaybeder ama grafiğe gerçek gözüyle bakan kazanmaya başlar. Son söz, hayal borsada en pahalı hatadır. Gözlerinle değil, zihninle görmeyi öğren. Unutma, borsada görmek inanmaktan önce gelir. Gerçek yatırımcı hayal değil, kanıt görür. Grafik sana yalan söylemez. Yeter ki sen duymak istediğini değil, gördüğünü kabul et. Borsada kaybettiren şey piyasa değil, egodur. Gerçeği gören kazançla yaşar, görmek isteyen bahanelerle. Bir sonraki derste dördüncü maddeye geçiyoruz. Kar cebe yakışır. Kağıt üzerindeki kazancın neden gerçek olmadığını, kârı realize etmeyenlerin nasıl elindekini kaybettiğini konuşacağız. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve kendi hikayeni yorumlarda paylaşmayı unutma. Belki senin yaşadığın bir hata bir başkasının kurtuluşu olur. Ve unutma, borsada duygular değil, gerçekler kazanır. Görüşürüz.